Şimdi yüreklerimiz bizim Gazze için yanıyor. Farklı bir haldeyiz. O acziyet, o zillet bize bambaşka şeyler yaşatıyor. Sizi bilmem ama ben erkekliğimden utanıyorum şu anda. Erkekliğimden utanacak bir noktaya gelmişim yani. Böyle bir halde biz Talut Calut kıssasını okuyoruz ve diyoruz ki ya Talut'u Calut'u unutunca bu kadar mı Kur'an bugünden bahseder? Neyi kaybettiğimizi bu kadar mı nazarımıza verir? Neleri ihmal ettiğimizi bu kadar mı bize canlı olarak gösterir? Onun için ne olur böyle okuyalım, böyle anlamaya çalışalım ki buna benzer hadiseler yaşadığımızda Kur'an yine bize şifa olsun. O zaten Allah'ın kelamı olarak her derde derman, her derde şifa da biz o şifayı bulma adına bir gayret içerisinde olalım ki dertlerimiz